Arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Ee, Bugün NotebookLM'e bir güncelleme geldi. Bir önceki videomda hatırlarsanız söylemiştim. Video özetleri Türkçe alamıyorduk. Artık video özetleri Türkçe alabiliyoruz. Ve e, yapay zeka sunucusundan ne beklediğimizi, o- e, onun neye odaklanmasını istediğini buraya olduğu gibi yazıyoruz. E, ve ona göre çok güzel e, videolu özetler çıkartıyor hemen şu şekilde. Ve aynı zamanda bunlar ses.
Canva'da harika tasarımlar yapıyorsunuz, değil mi? Ama o fareyle menüler arasında
Bu illa bu olacak diye bir şey yok. Tamamen bir örnek göstermek amaçlı koyduğum bir şeydi. Bu bir P D F dosyasıydı. Nasıl ekliyoruz? Sol mouse'u takip edin. Ekleye bastım ve bize bir dosya seçin dedi. Dosya nerede yükle, yüklüyse buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Google Drive'ınızda olabilir, bağlantıda olabilir, bir herhangi bir e, YouTube adresinde, web sitesi de olabilir. E, metni kopyalayabilirsiniz de. Ondan sonra hemen bu ortadaki alana geliyor ve buradan e, videolu özete bas dediğinizde birazcık sizi bekletiyor ve ondan sonra hazırlıyor. Şimdi hazırlamış olduğu örneği açıyorum. Beraber bir izleyelim bir iki dakika. Evet, tabii play'e bas.
Canva'da harika tasarımlar yapıyorsunuz, değil mi? Ama o fareyle menüler arasında gidip gelmek, o bitmeyen tıklamalar bazen insanın yaratıcılığını tüketiyor. Eğer bu size tanıdık geliyorsa harika bir haberim var. Sadece birkaç dakika içinde sizi bir Canva acemisinden klavyesiyle Ama asıl olay bunları Canva'da ne kadar iç metinler ve nesneler her projenin gerçekten oyunun kurallarını değiştiriyor.
Bakın, şahane bir şekilde bize videolu e, özet sundu. E, sesi e, kadın ya da erkek diye değiştirebiliyorsunuz göre. Onları da deneyin. Bazen tutuyor çünkü. E, indir tuşuna bastığınız zaman da bunu video olarak indirebiliyorsunuz ve e, paylaşım yapabiliyorsunuz. E-mail pazarlama, pazarlamada kullanılabilir. E, e, basit e, şeyleriniz varsa eğer eğitim, tanıtım, her türlü değerlendirilebilir. Bu tabii ki yapmış olduğunuz işe göre e, değişecektir. Ama oldukça keyifli. Bu da bir güncelleme olduğu için bunu da paylaşmak istedim. E, YouTube'da da e, şeye koyacağım. E, NotebookLM kısmına yerleştireceğim. Oradan da rahatlıkla girip bakıp izleyebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.